Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Bulut, sizlerle birlikte bu arkadaşlar çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Sizler arkadaşlar bugün şu saçma sapan toprak evden arkadaşlar kurtulacağım ve yeni bir yapı yapacağım. Ama arkadaşlar lütfen ilk önce videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden iki tane isteğim olacak. Gidip arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup ve like ataraktan arkadaşlar bu garip noob mutlu edersiniz arkadaşlar ve ben de mutlu olurum arkadaşlar. Bunların ikisini yaptıysanız arkadaşlar zaten altta yazdığı gibi arkadaşlar Umutcan Bulut kanalına hoş geldiniz diye bir yorum var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte ben bugün arkadaşlar uyurken bir yorum aldım. Ve dedim bir bakayım şu yoruma ve arkadaşlar yorum şöyle, bakın göstereceğim size şimdi. Abi lütfen evini değiştir bir yorum geldi. Ben de düşündüm arkadaşlar bu toprak evi. Düşündüm taşındım arkadaşlar, bu toprak evden kurtulacağım. Ve arkadaşlar yeni bir ev yapacağım kendime yani. Çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar yeni evimi başlayacağım yapmaya. Aşkım telefonum neredeydi benim?
Aşkım galiba yukarıda bir yerde koymadın mı sen onu? Benim hatırladığım kadarıyla yukarıda koymuştun.
Ha evet aşkım ya arkadaşlar yukarı koymuştum. Şimdi arkadaşlar bir mimar çağıracağım. Şu evi yapsın arkadaşlar. Dediğim gibi toprak evden kurtulmak istiyorum. Bu da arkadaşlar benim havalı halim. Bu arkadaşlar benim eski köpeğim. Adı arkadaşlar Selami'ydi. Yani köpek adı Selami olmaz tabii ki de ama arkadaşlar ben çok seviyordum ve adını Selami yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada benim havalı halim. Şimdi arkadaşlar telefon büyük ihtimal şuralarda bir yerde de galiba. Burada mı? Yok arkadaşlar galiba burada. Aha işte burada arkadaşlar telefon. Şimdi arkadaşlar mimarı çağıracağım bakalım. Dışarıda çağıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi mimarı çağırıyorum. Bakalım ne yapıyor. Şöyle arayalım.
Alo, ben Mimar Gafur. Buyurun, ne istemiştiniz? Nereye geliyorum? 2 dakikada oradayım.
Merhaba kardeşim, ben Deadpool Umutcan Bulut. Bir şehir var. Yeni ev yapacağım kendime. Oraya gelir misin?
Tabii ki de gelirim. Ama adres nerede? Onu söyler misiniz bana?
Umutcan Bulut diye bir şehir kardeşim. Umutcan Bulut yaz çıkar. Konumu gönderiyorum şimdi. Bekle. Şöyle. Gönderdim. Gafur.
Tamamdır. 5 dakikaya oradayım.
Tamamdır o zaman, iyi günler. Sizi bekliyorum. Neyse arkadaşlar zaten o gelince kadar ben de birazcık uyuyalım. Kapıyı çalar bakalım ne zaman gelecek. Çok merak ettim. 2 saatte buradadır yani. Lan oğlum ne ara geldin lan?
Merhaba efendim. Ben Mimar Gafur. Bu evi mi değiştireceğiz? Kardeşim üzülme ama bu ev cidden ama cidden çok bir beden. Bu evi senin için çok güzel bir ev yapacağım.
Ne var evimde kardeşim, işte bir topraktan normal bir ev kardeşim yani.
Yani sorun orada zaten kardeşim. Ev topraktan, topraktan bir ev sen şimdiye kadar hayatında gördün mü?
Allah Allah kardeşim ya. Bir bağırmadan konuşsan sıkıntı olur mu ya?
Kardeşim ben bağırmadan konuşarsam olmuyor. Kötü oluyorum ve konuşmayı unutuyorum. Yani ben böyle alışmışım.
Tövbe tövbe estağfurullah. Neyse kardeşim sen şimdi bu evi şöyle bir tahtadan güzel bir ev yap. Tahtadan olsun, şöyle şu tahtadan bak. Normal tahta yapabilirsin, sana kalmış. Sadece şu evi güzel yap. Ve ben de sana paranı ödeyip güle güle diyeceğim yani sana.
Tamamdır kardeşim. 1-2-3 saatte evin hazırdır.
Tamamdır kardeşim, eline sağlık. Ben şu evden bir ailemi çağırıp çıkacağım. Ailem gelin hadi, Alperen'e gidiyoruz. Şimdi Mimar Gafur gelmiş. Adam çok garip bir adam. Ev yapacak, bize Alperen'lere gidelim, yapacak bir çare yok.
Tamamdır babacığım.
Tamamdır aşkım.
Vur lan hadi. Lan oğlum öl lan artık. Hadi oğlum vur lan. Vur oğlum. Vur lan. İşte bu be oğlum, kazandım işte ya. Lan Mimar Gafur geldi galiba ya. Yaptı mı lan bunu? Lan 2 saat dedi, yarım saat geçti lan şimdi. Ha, vay ulan Mimar Gafur. Arkadaşlar evimize bakın be. Mükemmel bir ev oldu arkadaşlar. Mimar Gafur, evin içi aynı mı bu arada?
Evet efendim. İçisi hep aynı. Siz bana içini değiştir demediniz. Hep aynı içi kardeşim.
Tamamdır kardeşim, borcumuz kaç?
35 altın.
Tamamdır, bekle bir dakika bir dakika bekle, getiriyorum. Alperen kanka neredesin lan sen? Uyuyor mu oğlum ta? Lan adam hala uyuyor ya. Lan Alperen kardeşim sen gerizekalı mısın oğlum? Yerde niye uyuyorsun?
Ha ne oldu kardeşim? Bayağı bir uykum var benim ya.
Tamam da oğlum yerde niye uyuyorsun lan, ben onu anlamam. Gerizekalı mısın lan sen? Tamam kardeşim, neyse senden birazcık borç alacağım. 35 altın verebilir misin bana? Ben çevireceğim o zaman sana.
Ne? 35 altın mı kanka? Tamam veririm veririm de 35 altın çok değil mi oğlum ya? Bu arada bende altın yok ya, para var.
Tamamdır ya, işte para dolanıyor. Parada sıkıntı yok. Adam büyük ihtimal kabul edir.
Tamamdır kardeşim, su da sandığın içinde var ya, alırsın artık oradan.
Tamamdır kanka, ellerine sağlık ya, iyi ki varsın. Şimdi arkadaşlar gidip şuna şöyle 35 altın vereyim. Şöyle kaç oldu? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 35 altın istemişti arkadaşlar. Bizde altın olmadığı için arkadaşlar para vereceğim. Şöyle 36 oldu hatta. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar gidip vereceğiz. Şöyle Bakalım. Evimiz içi arkadaşlar içinde gezelim. Bu arada arkadaşlar evinizi beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara bir yazın. Beğenmediyseniz arkadaşlar yorumları iki yazın. Ve arkadaşlar evimi değiştirmemi istiyorsanız yorumlara bir daha yazın. Ve arkadaşlar Örümcek Bebek kanalı gibi arkadaşlar. Yani yorumu atan kişi evini değiştirdi arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar yorum ataraktan böyle yorum benden isteyin şeyler arkadaşlar. Siz de arkadaşlar YouTube'a çıkarabilirim. Diğer videomda arkadaşlar kanalıma abone olan isimleri çıkaracağım. Şimdi arkadaşlar bugünlük bunu çıkardım. Abi evimiz bu arada süper oldu. Ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar sizler bu arada aşkım ev hazır.
Tamamdır aşkım, çok mutlu oldum işte bu be, en sonunda topraktan kurtulduk ya.
Evet babacığım, en sonunda topraktan kurtulduk.
Lan oğlum sen ne yerde oturuyorsun ya? Bak hasta olacaksın sonra, seninle uğraşamam sonra. Neyse şimdi arkadaşlar ben evimi gezeceğim. Bakalım nasıl oldu. Mimar Gafur şöyle paranı vereyim kardeşim ben sana. Hayırlı uğurlu olsun yani.
Oo, oo, oo. Ben senden 35 altın istemiştim kardeşim. Para istememiştim. Ama neyse ya. Para da olur kardeşim. Evini iyi kullan. Bak ev çok güzel. Büyük ihtimal kırılmaz bir ev yaptım. Telefon numaramı artık biliyorsun. Yani bir daha böyle bir şey istersen, mesela şekil düzenlememi istiyorsan bir telefon etmen yeterlidir kardeşim. Bu arada senin adın ne?
Normalde kardeşim benim adım Umutcan ama arkadaşlarım bana Deadpool diyor. Yani sen de Deadpool dersen sevinirim. Neyse ben seni ararım sonra bir şey olursa. Bu arada kardeşim bir daha gelersen sesini birazcık düzelt ya. Cidden çok acayip sesin var kardeşim. Neyse kendine iyi bak. İyi kullan. Şimdi arkadaşlar evi gezeceğim. Zaten evi biliyorsunuz. Ama size bir daha göstereyim. Bu arada arkadaşlar Mimar Gafur kapıları neden değiştirdin oğlum?
Bak Deadpool. Böyle daha güzel oldu bence. Bak yani normal kapıdan 10 katına iyidir kardeşim.
Allah Allah ya. Oğlum bu ne garip adammış. Tam ellerine sağlık, iyi günler, kendine iyi bak. Paraları iste harca bu arada. <coughs> Şimdi arkadaşlar evi gezelim. Bakın böyle kapı var. Burada durduğu gibi. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi fırın falan var. Bu arada arkadaşlar bu ekmekler 4 seneden beri burada hiç yemedim yani yemiyorum. Şimdi arkadaşlar tuvalet. Tuvalet nerede oğlum ya? Neyse ulan bu da gitmiş. Böyle arkadaşlar evi. Şimdi şöyle şuraya da bakalım arkadaşlar. Burada bilgisayarım var. Bu da değiştirilmiş bu arkadaşlar. Bu topraktandı. Ve işte en güzel yer burada ya oğlum. Bak oğlum şuna ya. Sizler arkadaşlar lütfen gidip şu abone tuşuna basın. Like atın oğlum işte ya. Burada arkadaşlar dediğim gibi benim havalı halim. İşte böyle arkadaşlar evde bir değişiklik yok yani. Ev hep aynı.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like ataraktan beni mutlu etmiş olursunuz. Ve böyle tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar sizlerden bu video en az arkadaşlar 15 like bekliyorum. 15 like gelirse arkadaşlar videonun devamı gelecek. Sağda ve solda iki tane video var. Onları tıklamayı tabii ki de unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum ve bay bay.